Bahar.
Ay Timur.
Bahar. Bahar.
Ben dedim bu benlik bir sır değil dedim yani.
Hayat. Kime dedin?
Halaya Ağzım mı gevşek benim ya?
Niye anlattım bütün bunları biliyor musun sana? Bir kişiye ben de anneyim demeden ölmek istemedim, istemedim.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar merhabalar, videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Instagram'da İbrahim Öztekin T V'yi takip edin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaştık. Evet, Bahar'ı sevenler burada mı arkadaşlar? Bu diziyi sevenler burada mı? Bu diziyi sevenler buradaysa o zaman bir ricam olacak. Ben de bu diziyi severek izlerken aynı ortamın kişileri oluyoruz. Bu nedenle sizden rica ediyorum kanalımıza abone olun ve yorumlarda bulunun arkadaşlar. Dizi hakkında yorum yapın ki en azından ben de sizinle konuşabileyim. Güzel olur arkadaşlar. Sizi yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Çok sevdiğimi asla unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, bay bay.